Ay ben resmen şok şu an. Ya iki saatliğine evden ayrılıyorum, şu olanlara bak yani. Allah'tan kimsenin burnu bile kanamamış.
He, çok şükür yenge ya.
Bir dakika, Cemal nerede? Ha? Ay Cemal nerede, yoksa başına bir şeyler mi geldi?
Kız, adam başkasından çocuk yapmış, sen hala meraklanıyorsun onun için ha? Pes yani.
Bana bak, sen üzerine vazife olmayan şeylere karışma.
Ya abim gideli çok oldu. Bak şimdi endişelenmeye başladım.
Endişelenmeye mahal yok ya, geldim.
Ah canım! Canım! Nasıl korktum ya, iyi misin? Geçmiş olsun.
İyiyim iyiyim. Vallahi hepimize geçmiş olsun. Ortalık cehenneme döndü resmen.
Oğlum neredesin sen ya?
Ya baba, telefonumu düşürmüşsün. Onu aramaya gittim. Bulamadım da ya. Birisi aldı zar.
Bana bak, boş ver. Giden telefon olsun, sana bir şey olmasın. Başını gözünü sadakası olsun ya. Ay anlattılar. Adamlar kaçarlarken sen konağa geliyormuşsun. Ya sana bir şey olsaydı Cemal?
Cemal, bu sen Safiye var ya, cennetlik vallahi. Sen her türlü herzeyi ye. Ya bu senin için yine meraklansın. Ne aşk yahu.
Bana bak. Sen ne demek istiyorsun Elmas?
Yok anacığım, bir şey dediğimden değil. Yani bu hepinizi böyle bir kandırmış ya. Cinayeti işlemiş, Ali'ye de yüklemiş. E sen buna rağmen bağrına basıyorsun ya. Helal olsun ya onu diyor.
Elmas Hanım, o konular geçmişte kaldı. Biz de kapattık gitti. Siz de tekrardan açıp huzurumuzu bozmayın.
Elmas, Ali haklı. O konu kapandı.
Tabii, tabii.
Hadi çok yorulduk, yatalım artık. Perişan olduk bu gece.
İyi geceler, hadi geliyorum ben. İyi geceler babacığım.
İyi geceler.
İyi geceler. Hadi iyi geceler. Bana bak. Ne yapıyorsun sen ha? Ne yapıyorsun? Öyle ortalık yerlerde laflar sokmalar falan.
Kız, korktun mu? Korkma, korkma. Azıcık gerilim verip bana olan gebeliğinin tadını çıkarıyor. Hadi.